Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses ve müzik tutkunlarını gerçekten çok etkileyecek bir kulaklıkla bu videoda sizlerleyim. Videoda inceleyeceğimiz ürün Kiwi Ears Astral. Kiwi Ears markasının Astral modelinde gerçekten muazzam özellikler bulunuyor. Müzik tutkunlarını özellikle hani böyle müzik dinlerken dibine kadar bütün vokalleri, her bir şeyi duyayım, böyle her ritmi kaçırmayayım, her şeyi net olarak duyayım ve müzik bana tat versin diyorsanız bu tarz kulaklıklara ihtiyacınız oluyor. Bu görüntüden sizi şaşırtabilir, bir Bluetooth kulaklık değil, kablolu bir kulaklık. Kablolu olduğu için kaçırmasın bu sizi. Özelliklerini duyunca gerçekten bayılacaksınız. Hadi başlayalım. Öncelikle kutu içeriğinden başlayalım. Kutu ön yüzeyinde kulak görseli, adı ve QR kodu bulunuyor. İki farklı renk seçeneği var. Ben bunu tercih ettim. Farklı bir renk seçeneği daha bulunmakta. Bunu da siteden siz kontrol edebilirsiniz. Kutunun bir yanında özellikleri, diğer yanında teknik detayları bulunuyor. Arka kısmında da firma ve model bilgileri bulunmakta. Dış kılıfı çıkarttığınızda ana kutu bizleri karşılıyor ve kapağı kaldırıyoruz. Bu arada söylemeden geçmeyeceğim. Sunum cidden güzel. Ürün kutu içinde yerleşimi ve dizaynı kalite hissiyatını ciddi manada artırıyor. Hemen burada kulaklıkları görebiliyorsunuz. Çıkartıp ele aldığınızda cidden büyük ve dolu bir şey olduğunu hissettiriyor. Birazdan bunlarla ilgili detaylara bakacağız. Kulaklığı kenara alıyorum ve kutuya devam ediyorum. Hemen altında Kiwi Ears yazan küçük bir çanta var. 9,5, 8,2 ve 3 santim ölçülerinde muhtemelen suni deriden yapılmış bir taşıma çantası. Bu arada yan tarafında anahtarlık için yer bile bulunuyor. Kutunun içindeki son şey de kulağa takma kılavuzu. Çantanın içini açtığımızda 1,2 metre uzunluğunda bağlantı kablosu, evet bu kablolu bir model, videonun başında da söylemiştim. 3,5 mm ve 4,4 mm jack girişleri, kulak tiplerine göre 3 çift farklı boyutlarda kulaklık başlığı, 4 tane de yedek kulaklık filtresi çıkmakta. Kulaklığa yakından bakacak olursak, asimetrik, daha doğrusu kulak ile tam uyumlu bir şekilde tasarlandığı için net ölçü veremiyorum ama yükseklik 2,5 santim. Dış görünen yüzeyi bayağı süslü püslü bir şey. Üst kısmında ufak bir delik var, muhtemelen hava kanalı. Yan tarafında kablo bağlantı noktası, ön kısmında da kulağa denk gelecek ızgara bulunuyor. Kulak tipinize uygun başlığı seçip buraya tutturup kulağınıza takıyorsunuz. İç kısmında right yani sağ, left yani sol yazıları bulunmakta. Kabloyu takarken kulağınızın üstünden geçecek kısmı düşünerek takmalısınız. Zaten kablonun başlangıç kısmı sabit bükülü olduğu için kolayca monte edip kullanabiliyorsunuz. İki farklı tipte giriş başlığının bulunması kulaklığın hem normal hem de profesyonel amaçlı kullanılabileceğini bizlere gösteriyor. Gelelim detaylara ve teknik özelliklere. Kiwi Ears Astral profesyonel düzeyde bir kulak içi monitör olarak geçiyor. Tasarım ve özelliklerindeki amaç müzik profesyonelleri ve ses tutkunları için olması.
Bu kulaklık sesleri ciddi anlamda pürüzsüz, kaliteli ve dengeli veriyor. Müzik dinlerken her bir notayı, kullanılan her çalgı aletinin çıkarttığı sesi, seslerin tonlarını, bas, tiz ve midleri, kısacası her şeyi net bir şekilde duymanıza olanak sağlıyor. İçerisinde kullanılan 10 mm biyoseramik diyafram dinamik sürücü 300 Hz'de ayarlanmış bir azaltma ile orta aralığa kusursuz bir şekilde geçiş yaparak baslardan vokallere kadar doğal ve dinamik bir performans sunuyor. Ayrıca hassasiyet için 6 dengeli armatür sürücü kullanılmış. Bunlar subwoofer'ı tamamlayan 2 adet ikili orta aralık dengeli armatür ve ikili ultra yüksek frekanslı tweeter. Bu sürücüler hem netlik hem de doğal bir ultra tiz sağlamakta. Kulaklık 105 desibellik hassasiyet ve 23 ohmluk bir empedansa sahip. 10 Hz ile 22 kHz arasındaki sesleri bu kulaklıktan duyabiliyorsunuz. Cidden geniş bir aralık. Şimdi gelelim kulaklıkla ilgili kullanıcı yorumlarıma, olumlu ve olumsuz taraflarına. Görüntüsü kablosuz Bluetooth kulaklıklara çok benziyor biliyorum. Hatta küçük resminden birçoğunuz bu kulaklığı kablosuz olarak düşünmüş olabilirsiniz. Ben de ilk başta gördüğümde bunu acaba kabloyu çıkartsam kablosuz olarak kullanılır mı? Hani şarj edilebilir mi? Bu şekilde kullanabilir miyim diye düşünmüştüm ama bu kablosuz bir kulaklık değil. Kabloyla kullanılabiliyor. Kablosu da bu arada gerçekten çok kaliteli. Zaten 1.2 metre uzunluğundaki kabloyu gördünüz. Bu gerçekten kaliteli bir kablo. Kolay kolay kopma yaşayabileceğinizi düşünmüyorum. Bağlantı noktaları birazcık zayıf gibi görünse de gerçekten kolay ve rahat bir biçimde tutunuyor ve sert bir biçimde tutunuyor. Çıkartırken de yamulma tabii ki böyle kanırta kanırta yamultmazsanız kopacağını, kırılacağını çok fazla düşünmüyorum. Uzun vadede kullanılabilecek bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Ben müziği kaliteli severim. Dinlediğimi anlayayım, kullanılan enstrümanları anlayayım, dinlemekten keyif alayım diyorsanız bu kulaklık işinizi görecektir. Ancak hani kulağıma kulaklığı takayım, gün içerisinde bir şeyler tıngırdasın, ritimler çok önemli değil, kullanılan enstrümanların ayrımını yapmak çok önemli değil, yeter ki kulağımda bir ses olsun diyorsanız bu kulaklık size göre değil ki zaten fiyatından da anlaşılacağı gibi fiyat gerçekten yüksek, 299 dolar değerinde bir kulaklık bu. Eğer almayı da düşünüyorsanız dediğim gibi hani böyle gerçekten müzik tutkunuysanız veya ses, müzik editleme işleriyle uğraşıyorsanız veya müzik işindeyseniz bu kulaklık size göre diyebilirim. Çünkü gerçekten kulaklığı kullanırken dinlediğiniz parçalarda her sesi ayrı ayrı duyabiliyorsunuz ve bu sizi gerçekten çok tatmin ediyor. Ben bunu videolarımın editlemesinde kullanacağım. Hem arka plandaki sesleri hem kendi sesimi daha net olarak ayarlayabilmek istiyorum. Bu kulaklıkla bazı videolarımı dinlediğimde seslerin gerçekten de çok kaliteli olmadığını fark ettim. Bu kaliteyi yakalayabilmek için de bu kulaklığı artık kullanacağım. Videolarımın editlerini dediğim gibi bu kulaklıkla gerçekleştireceğim. Kulaklık büyük görünebilir. Her biri 5 gram ağırlığında ve kablo ile kulak üstünden de destek aldığı için uzun kullanımlarda ağırlık yaratmıyor. Taşıma çantası gerçekten işe yarar. Anahtarlığa takıp her yere yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Ancak eksi yanı biraz büyük, yani cebe sığmayacak bir boyutta. Ancak anahtarlığa takıp böyle çantanıza, ne bileyim Şu pantolonların şeyine ben normalde takmam, kullananlar da çok hoşuma gitmiyor ama pantolonların böyle kemer kısmına tutturabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Kulağa taktığınız zaman müzik dinlerken ciddi anlamda dış dünyadan yalıtılıyorsunuz. Dış sesleri kesiyor. Bu kulaklıkta ANC, ENC gibi özellikler yok ama doğru başlık ile kullanırsanız dış sesler tamamıyla kayboluyor. Bu arada dışa verdiği sesten de sizlere bahsedeyim. Siz kulaklığı taktığınızda dediğim gibi silikon başlığını doğru seçmeniz gerekiyor. Kulağın içine tam oturduğunda dışarıya kesinlikle hiçbir ses vermiyor. Yani bir ortamda müzik dinlerken bangır bangır müzik açsanız bile dışarıdan sesler duyulmuyor. ANC ve ENC demişken eksi bir özelliğinden bahsedeyim. Bu kulaklıkta bir mikrofon bulunmamakta. Yani bunu telefonunuzda kullanacaksanız, eğer görüşme yaparken de kullanayım derseniz sesiniz telefonunuzun mikrofonundan, duyduğunuz sesler de kulaklıktan geliyor. Yani üzerinde bir mikrofon bulunmadığı için maalesef bundan bir mikrofon özelliği kullanamıyorsunuz. Kulaklık son derece kaliteli ve gerçekten güzel bir görünüme sahip. Kulakta duruş da gerçekten hoş diyebilirim. Kulaklığı kullanırken kulağınızda bir rahatsızlık hissiyatı kesinlikle oluşmuyor ve bir ağırlık da yaratmıyor. Zaten kablolu bir model de olduğu için oyun oynarken veya müzik dinlerken herhangi bir milisaniye kaybı dahi yaşamıyorsunuz. Özellikle oyun oynayanlar da bu kulaklığı çok beğenebilir. Çünkü oyunlarda arka taraftan gelen bütün sesleri, örnek veriyorum Counter Strike oynarken arka taraftan atılan bütün adımları net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Sesleri birbirinden ayırabildiği için de oyunda gerçekten mükemmel bir deneyim sunuyor. Ses yüksekliğine gelecek olursak, az önce de söylediğim gibi dışarıdan yalıtıyor, bangır bangır müzik dinleyebiliyorsunuz ve son ses seviyeli aldığınızda hiç bozulma olmuyor. Daha önce bu kadar kaliteli bir model incelememiştim. Çoğunda şu oluyordu, sesi %70 civarlarına aldığımda seslerde bozulmalar oluyordu. Nasıl oluyordu? Baslar patlıyordu, tizler cızırdıyordu ya da ne bileyim vokal sesleri çok farklı geliyordu. Ancak bu kulaklıkta sesi maksimuma da alsam, minimuma da alsam kesinlikle netliği kaybetmiyor ve çok güzel bir müzik deneyimi bana sunuyor. Dışarıdan görüntüsü birazcık kaba olabilir. Yalnız taktığınızda kulakta çok kötü de bir görüntü yaratmıyor gördüğünüz gibi. Sonuç olarak ben bu kulaklığı beğendim. Eğer siz de almayı düşünürseniz açıklamalarda ekleyeceğim link üzerinden satın alım sağlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz inceleme videoları için kanalımı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.